Corendon Alanyaspor, Galatasaray. Cavaleiro topu geri kazandı Yusuf'tan. Ara pası düşüncesi. Efecan savunma arkasında. Okan Koçuk dönen top. Ağlarla buluştu, gol. Cavaleiro topu takip etti. Cavaleiro düzgün bir vuruş. Corendon Alanyaspor on yedinci dakikada bir sıfır önde. Cavaleiro, Ivan Cavaleiro. Bir kez daha izliyoruz. Umut'un pasında, Efecan savunma arkasında dönen topu sürecek Galatasaray adına. Torreira. Lucas Torreira yerden oynadı Torreira. Çapraz pozisyon ve gol. Milot Rashica. Galatasaray beraberliği yakalıyor otuz birinci dakika. Milot Rashica. Gollerden sonra Türkiye tezahüratları var. Alanya'da futbol bugün kesinlikle çok arka planda. Çevirdi. Gomis'in ayağı kaydı. Barış Alper atak devam edecek. Barış Alper kaleye doğru mükemmel bir gol. Barış Alper Yılmaz. Galatasaray iki bir önde. altmış dokuzuncu dakika. Bir füze çıkarttı adeta Barış Alper Yılmaz. Çok gerilmeden çok güçlü bir şut çıkartıyor Barış Alper. Yusuf Karagöz topu ancak filelerinde görebildi. Çok etkili bir şut çıkartıyor. Oliveira. Barış Alper'den yine koşu. Oliveira'dan Barış Alper'e doğru. Barış Alper topla buluştu ceza alanı. Barış Alper yerden çevirdi. Gomis bıraktı. Berkan ve gol. Berkan Kutlu. Oliveira'nın pası ve Barış Alper'in koşusu Corendon Alanyaspor savunmasının dengesini bozuyor. Gomis çok akıllıca bıraktı ve Berkan durumu üç bire getiriyor. Corendon Alanyaspor tehlikeli geliyor. Pas şimdi sol tarafa. Ceza alanı içi şut şansı. Yerden pas Wilson Eduardo. Golü atıyor Wilson Eduardo. Durum üç iki oldu. Corendon Alanyaspor farkı bire indiriyor. Artı bir de Wilson Eduardo ile geldi gol. Düzgün vuruyor Wilson Eduardo. Adekugbe kafayı vurdu Kerem Aktürkoğlu. Şimdi pas Zaniolo'ya doğru. Nicolo Zaniolo sıyrıldı. Nicolo Zaniolo kale boş. Zaniolo ve gol. Ayağının tozuyla hesabı açıyor Nicolo Zaniolo. Şu kısa sürede klasını konuşturuyor Nicolo Zaniolo.
Belki resmi bir maç değil ama bir anlamda taraftarına merhaba diyor Nicolo Zaniolo. Kerem Aktürkoğlu golde payı büyük. Zaniolo'nun savunma arkasına koşusu çok serin kanlı sıyrılırken Yusuf'tan. Ardından zaten kale boş. İşte burada.